Ozan, Tarık Kaptan ve Asım Özkan ağabeylerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle. Ruhlarını şad eyle, makamlarını, mekanlarını cennet eyle, kabirlerini pür nur eyle ya Rabbi. Geride kalan kederli ailesine, Samsun'umuza sabırların en güzelini nasip eyle ya Rabbi.
Çünkü 10.20'de töreni başlatacağız. Mahmut abi nasıl? Günaydın abi. Epeydir görüşemedik. Abi ne Bir çay içmeye gelirim abi. AB protokolünü böyle alacağız. Diğer misafirlerimiz oralarda bulunabilirler.
Evet, sen de kalsın. Daha başlamayacağız. Yayın
Günaydın.
20 Ocak 1989 yine soğukkanlı bir Ocak günüydü.
Genel dostları, Türk spor tarihine futbol Samsun futboluna emeği geçmiş futbol adamlarımızla rahmet ve şükranla anarken sizleri onların aziz hatıraları önünde bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Gün bizi yalnız bırakmadığınız için, bizimle birlikte olma nezaketini gösterdiğiniz için şahsım ve kulübüm adına öncelikle şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Bugün her yıl tazelenen acılarımızla 37 yıl evvel kaybettiğimiz futbol şehitlerini bir kez daha anmak için bir arada bulunuyoruz. Taze, sanki bugün olmuş gibi acılarını yüreğimizde hissettiğimiz bu çok kıymetli futbol şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Onları unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Onların bıraktığı mirasla, şanlı bayrağımızdan aldığımız renklerle ve de Atatürklü armamızla sahada verdiğimiz onurlu mücadelemizle her geçen gün teslim aldığımız bu bayrağı daha yukarıya taşımanın azmi ve kararlılığı içinde olacağız. Tekrar futbol şehitlerimizi şükran ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
37 yıl evvel kaybettiğimiz bu futbol şehitlerimiz sadece Samsun'umuzun değil, tüm futbol severleri ve ülkemizin bütün insanlarını derinden üzmüştür. Acılarını her 20 Ocak'ta yinelemekle birlikte en önemli olay onların bize bıraktığı mirasa sahip çıkmak olacaktır. Biz de bugün burada her yıl olduğu gibi kabirlerinin başında bu sözü veriyoruz ki bize bırakılan bu emanet gerçekten ilelebet yaşayacak ve yaşatılacaktır. Tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine, yakınlarına ve Samsunspor sevdalılarına başsağlığı diliyorum. Aziz ruhları önünde saygıyla eğiliyorum.
ربهم لم يخروا عليها صما وذرياتنا قرة Ruhlarına hediye ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, hasıl olan ecir ve sevabı vatan, millet, feda eden aziz şehitlerimizin ve merhum gazilerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. 9 Malatya deplasmanına giderken elin bir kaza sonucu vefat eden teknik hocamız El Fatiha.